Yanına LENAİN geldi.
Evet.
Karşıda LANDİ. Bir de Max geldi.
Okey.
Bir de Max geldi. Bu, bu bizim Max mı? Hollandalı, Flemenkçe şey. Mahmut abi.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki. Kim diye.
Ama karşımda iyi şey var. Onlar fena kötü değil.
Evet.
Güzel bir maç izleyeceğiz chat. Ama harita leş. O haritada ne düşünüyorsun? Sence nasıl harita?
Hmm. Yani fena bir harita değil. Fena bir harita değil aslında. Brock, Brock mu alsam?
Brock alabilirsin.
Bell mi alsam? Brock'ta iyiyim. Na, şey, mister P mi alsam?
Sen Brock, sen Brock'ta çok iyisin.
Brock mu alayım?
Sen Brock'ta, sen Brock'ta kendine çok güveniyorsun ya.
Evet, Brock mu alayım?
Evet.
Hangi yıldız gücünü, bir mi iki mi?
Ee, ben bir tavsiye ediyorum. Niye biliyorsun değil mi?
Okey.
O hani atıyorsun e, nasıl diyeyim? Böyle yani anlatmak zor da Türkçesi şimdi.
Bu Mortis alacak. Line, arkadaşlar Line Mortis alır.
Aynı yerde duramıyorlar yani. Alev var.
Be, arkadaşlar Line Mortis. Tamam. Jean mid oynuyor.
Bence sizin kom daha iyi. Jean de var.
Jean mid, Jean mid oynuyor değil mi bu arada?
Evet.
Ben mi mid oynuyorum?
Siz, siz aslında beraber oynuyor. Bak Mortis var. Mortis kara, kafa karıştıracak. İlk yıldızı hemen LENAİN alacak bak. Haritayı aç, aç istersen. İşte Uncle Mo Show. Yo, ortadaki Piper'ın yıldız gücünü kır istersen.
Abicim çekil benden.
Helal Max. Max oynuyor ha.
Max mı?
Onun da, onun da hakkını verelim ama. Ama bu bizim Max mı? Onu çok merak ettim. Yendiniz ya bu maçı.
Bana vuruyor ya.
Oh my god.
Bana vurdu ya. Aa. Ya.
Oh my god.
Bana vurdu ya. Aa. Abicim bizim Gene ne yapıyor ya? Neden ben bana geliyor ki? Gene.
Puanını kullan abi. elli saniye kaldı. Üçünü de kullanmadın. Geri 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 öndesiniz geri. Bir tane de aksesuarı var, unutma. Helal. Onu iyi ki dedin mi abi? Farkında mıydın üç tane aksesuar kullanmadın?
Biliyordum biliyordum. Kullanacaktım zaten.
Tamam.
Abicim bizim Gene pusuyor. Bir şey yapmıyor ki. Hiçbir şey yapmıyor.
Abicim benden neden kalıyorsun sen? Max.
Piper. Piper gözüksün. Yıldız gücü gitsin. Aynen. Çalı, çalı gözüksün yani. Ondan sana vurdu.
<laughs> Öldü adam.
O da onun hatası. Ama bak Lenny kızıyor ona.
Ama biz...
Sakin abi, alacaksın. Sakin.
Abicim ben bizim şeyi anlamıyorum.
Aldı birini.
LENAİN taşıdı oyunu.